Ters kanatta Nazım var. Nazım. Nazım'ın pası geçti Hakan'a, iyi top. Hakan soluna çekti. Hakan vurdu. İbrahim geliyor. İbrahim Yılmaz. İbrahim'in pası hatalı, Fatih'te kaldı. Fatih derin pası yere. Uğur vurdu İbrahim. Orta bir şut gol. Orta bir şut gol. Direkten dönen top. Evet top. Hakan'ın pası. Geliyor Uğur sol çapraz. İçeriye gol pozisyonu, gol. Hakan'ın pası. Geliyor Uğur sol çapraz. İçeriye gol pozisyonu, gol. Sana araya girdi. Emrah bıraktı Uğur'a. Uğur geliyor Esat karşısında. Musa karşısında düzeltiyorum. Uğur vurdu, gol. Top oyunda Uğur geliyor. Uğur sağında, Uğur vurdu son anda. İzin vermiyor gole İbrahim. Murat Dindar şişirdi.
Geldim.
Furkan. Furkan Esat istedi. Furkan kendi girdi. Furkan vurdu, olmadı. Esat gol! Murat Dindar şişirdi.
Geldim.
Furkan. Furkan Esat istedi. Furkan kendi girdi. Furkan vurdu, olmadı. Esat gol! Şut son anda Serhat. Serhat içeriye doğru kafa vuruşu son anda. Furkan çevirdi. Uzaklaştıramadı bu topu. Esat şut son anda Serhat. Furkan'ın şut. Esat bıraktı Murat'a. Geliyor Havelsan Murat'la Murat Dindar. Murat derin pas, çok iyi gol pozisyonu da o kadar önemli ki. Yine çıkarken hata geldi. Murat bir çalım, bir çalım daha Murat Dindar şov yapıyor. İçeri çevirdi, Furkan bıraktı gol. Murat bir çalım, bir çalım daha Murat Dindar şov yapıyor. İçeri çevirdi, Furkan bıraktı gol.
Haydi beyler, daha 10 dakika var, haydi.
Önünde kaldı İbrahim, 5 mi geliyor yoksa Metehan vurdu, 5 oldu.
Haydi beyler, daha 10 dakika var, haydi.
Önünde kaldı İbrahim, 5 mi geliyor yoksa Metehan vurdu, 5 oldu. Serhat. Hala Serhat'ta. Serhat kaleye doğru, İbrahim diziyle kurtardı. Boşta kaldı Abdülkadir. Bitiremedi pozisyonu. Rampası. İbrahim Erden. Gol pozisyonu. Kaleye doğru Serhat. Dönen top Akif. Top. Serhat kalesinden ayrıldı. Kafayla uzaklaştırdı. Uğur. Uğur. Uğur tam köşeye. Havelsan İstanbul.